Arasında yaşanan gerilim var. Gündemde yer alıyor. Bunları sormam gerekiyor. Altılı Masa'dan yola çıktık.
Evet.
Bir de işin içinde HDP polemiği var.
Evet.
Bununla alakalı görüşlerinizi merak ediyoruz.
Ben CHP ve İP'in HDP ile ilişkisini başından itibaren polisiye filmlerden alışık olduğumuz bir yönteme benzetiyorum. Bu ilişki polisiye filmlerinden bizim alışık olduğumuz bir sorgulama yöntemiyle alakalı. Biliyorsunuz bu polisiye filmlerde sorgulanan kişi, bu bir sanık olabilir, bir işte şüpheli olabilir. İki grup polis tarafından veya iki tip polis tarafından sorgulanır. Bir gelir işte sanığa veya işte şüpheliye iyi davranır. Onunla böyle iyi bir iletişim kurar ve ona göre bir takım sorularına cevap alır. Öbür tip polis gelir ve o da ne yapar? Çok sert davranır, kötü davranır ve korkutarak bir şeyler öğrenmeye çalışır. Ben CHP ve İP'in HDP ile ilişkilerini bu iyi polis kötü polise benzetiyorum. Polisiye filmlerindeki bu alışık olduğumuz sahneye benzetiyorum. CHP burada iyi polis rolünü oynuyor.
Küstürmüyor. Evet.
İP ise kötü polis rolü oynuyor. Ama her ikisinde maksadı aynı. Nedir o maksat? Bizim 2019 yerel seçimlerinde gördüğümüz nispi başarının acaba Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yansıtılması mümkün mü? Bu açıdan da HDP seçmenini acaba biz ikna edebilir miyiz? HDP üst yönetimini acaba küstürmeyebilir miyiz? Yaklaşım budur. Bakın, şimdi CHP burada iyi polisi oynuyor dedik. CHP özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olmasından sonra adım adım ama 15 Temmuz 2016'dan sonra resmen ve fiilen HDP ile paralel politikalar izlemeye başlamıştır. CHP'nin bırakın Atatürk'ün kurduğu parti olmasını, Deniz Baykal dönemindeki CHP ile bile hiçbir alakası kalmamıştır. Bugün CHP seçmenini oluşturan kitlenin ezici çoğunluğu bizim altına imza atacağımız Kuvayi Milliye çizgisinden, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri çizgisinden gelip milli mücadeleyi yapan kitledir. Ve son derece rahatsızdır Kılıçdaroğlu'nun özellikle 15 Temmuz'dan sonra izlediği politikalardan.
Evet.
Ancak burada 2019 yerel seçimleri dediğim gibi bir cesaret getirmiştir. HDP'nin burada bazı yerlerde aday çıkarmaması, bazı yerlerde silik aday çıkarması ve Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin özellikle büyük şehirlerde çıkardığı adaylar karşısındaki bu tutumu ve HDP'nin oylarının buraya geçmesi ki bunu en net İstanbul seçimlerinin ikinci turunda gördük.
Evet.
Burada HDP seçmenini ve HDP'yi genel olarak da HDP yönetimini içeride tutma gayretidir. Şimdi CHP bunun için pek çok şey yapıyor. Mesela CHP ne yapıyor? İyi polis, kötü polis rolünde pek çok adım atmıştır. Bunlara mesela bakacak olursak mesela Demirtaş'a sürekli selam çakmıştır CHP. Osman Kavala'yı gündemde tutmuştur. Bunun dışında CHP özellikle hem kendi tarihi geleneksel çizgisinin dışında olan hem de HDP çizgisine yakın olan tamamen veya kısmen önemli siyasi figürleri de hep oyunda tutmuştur. Mesela bakacak olursak bunlara Sezgin Tanrıkulu bunlardan biridir. Bir diğer yönüyle Mehmet Bekaroğlu vardır. Bir başka kişilik olarak da Canan Kaftancıoğlu'nu görüyoruz. Bunların üçü de birbirinden farklı siyasi gelenekten gelen ve hali hazırda da farklı siyasi çizgide olan kişiler. Evet. Ama bunların hepsi CHP'de buluşuyor. Neye karşı?
Bunları birleştiren değil mi?
Cumhur İttifakı'na karşı.
Evet.
Cumhur İttifakı'na. Çünkü Cumhur İttifakı işaret ettiğimiz gibi Ankara